Evet sevgili bal severler. Bal ile ilgili bir video yapmayı niye düşündük? otuz sene önce öğretmen olmazdan evvel arıcılık sektörüne bir giriş yaptık. Mesleğimize arıcılık ile başladım. Tam arıcılık mesleğine kendimi vermişken öğretmen ataması yapıldıktan sonra sırtımdaki maskeyi kardeşlerimden birini sırtına giydirip otuz sene mesleğe ara verdim. Tabi tarih tekerrürden ibarettir. Aynı dönemde oğlum üniversiteyi bitirdiğinde yine genç olması hasebiyle arıcılığa bir merak sardı. Rahmetli babamın desteğiyle, bizim desteğimizle oğlum da sektör içerisine girdi. Tabi oğlu arıcı olanın da e, evinde bal olur. Mutlaka balın da bulaşığı olur. Tabi bal ayrı mevzu. Bal şifalı, faydalı bir e, gıda olduğu halde ben şimdi size balın haricindeki arı ürünlerinden bahsetmek istiyorum. E, arıcılıkla ilgili ciddi bir birikimim oldu. E, hayatın da sonundayız. E, bu miras da yazılı bırakılmaz. Bugünlerde en iyi miras YouTube'a bırakılıyor. Evladınız da faydalanıyor. E, ülkemizin bütün insanları da faydalanıyor. Bugünkü mevzumuz polen. Polen herkes bilir. Çiçek tozlarına polen denir. Çiçeğin erkek organlarının üzerinde bulunan e, tozlar, yani çiçeği döllendiren tozlar polen. Birazdan daha yakın çekimde göstereceğim. Arı poleni yavrularını beslemede kullanıyor. Yavru zamanı getiriyor. E, peteğin uygun yerlerine yerleştiriyor. Zaman zaman çok kuvvetli bal geldiği zaman, eğer o dönemde yumurtlama mevsimi arı çok fazla e, yavru vermiyorsa, ana arı çok kuvvetli yumurtlamıyorsa, polen ihtiyacı da kalmamışsa bazen söküp arı atıyor. Arının kolayca söktüğünü ben biraz zor söküyorum. E, bununla ilgili metodu özellikle şu anda eşimin video çekiyor. Eşimin de öğrenmesini istiyorum. O yüzden biraz emek çekiyorum ki hem öğrensin hem de e, sadece bir kişi olmaz. Merak eden herkes ilgilisi burada öğrensin. Polen gibi şifalı bir gıdaya ulaşabilsin. Arının yavrusunu beslediği arı sütü ve polen elbette ki insan beslemesi üzerinde çok etkili. Mesela arı sütü ergenlik çağında çocuklara onların beslenmesinde çok etkili olur.
Ama fazla önerilmez. Yani hiçbir gıda dengesiz önerilmeyeceği için. Arı sütünü, balı, poleni, arı ürünlerini pekala çocuklarımıza besleyebiliriz. Çocuklarımızı onlarla besleyebiliriz. Kendimiz tüketebiliriz. Her şeyin azı karar, çoğu zarar. Hiçbir şekilde bunu yaparken işte polen faydalıymış deyip de şöyle tabaktaki gibi elli gram, yüz gram poleni oturup yemezsiniz. Ne yaparsınız? Buradan her defasında iki üç tanesini, dört tanesini yersiniz. Bunu da yemenin usulü şu. Bazı faydalı gıdalar lezzetli olmazlar. Yani ilaçlar da çoğu lezzetli olmadığı gibi. Polen de acımtırak. Çok acı değil, biber gibi değil ama acımtırak. Böyle kiraz gibi, karpuz gibi zevkli bir yiyecek değil. Ama faydalı olduğu için biz onu ilaç niyetine yeriz. Bala katıp yemek her zaman en doğru metottur. Şimdi bu polenleri nasıl hasat ediyoruz? Ee, onu uygulayarak öğretmek istiyorum. Biraz daha videoda yakın çekim rica ediyorum. Önce polenli petekleri şu anda gösteremiyorum ama içerisinde şöyle polen bulunan petekleri, ballı olmayanlarını kesip ayırıyorum. Götürüp buzluğa bırakıyorum. Tabii arı hemen gördü geldi, görüyorsunuz. Faydalı şeyi biliyor. Buzluğa bırakıyorum. Sonra masanın üzerine o buzlukta çıkarttıklarımı böyle kopartıyorum böyle. Koparttığım zaman koparılan bölgelerin şu kenarlarında polenler açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan polenleri şöyle biraz daha yakın çekim. Kürdan veyahut da temiz bir iğne yardımıyla şöyle tabağımıza düşürebiliyoruz. Şu şekilde tabağımıza düşürebiliyoruz. Bakın rengarenk, kat kat renkler var. Hangi çiçeğe uğramışsa şu tabağın içine yakın çekim rica edeyim. Bakın şurada renklere bakabilirsiniz. Gerçi bu yeni gelirken çok daha rengarenk ama arı bunu ne yapıyor? Arı bunu götürüp e, kovana biriktirdiğinde e, ambara koyduğu zaman o renkler gidiyor, onu yerleştiriyor ya. Buna rağmen farklı renkleri de meydana geliyor. Şimdi bunu görenlerin bazıları diyecek ki hocam arıcılıkta acemiymiş, polen elde etmek böyle olmaz. Bunun profesyonel yolu var diyecekler. Onu da açıklayayım. Tabii e, her zaman e, doğru bilgi bir tane değil. Polen yakalama tuzakları var. Arı gelirken arının önüne bırakırsınız. Elek gibidir. Polen geçecek kadardır. Arı geçerken ayağına dolaşır. E, arı üstünde yürürken ayağına dolaşır ve o eleğin altına düşer. E, o düşen polenleri alırız. Buna gerek kalmadan hasat ederiz. E, biraz daha görkemdir. Pazarlaması, işte şişeye koyup göndermesi biraz daha uygundur onu. Ama peki biz niye böyle yapıyoruz? Biraz çaresizlik de olabilir. Biraz yani zamansızlıktır. Araya polen tuzağı koymadığımız için. Ama daha önemli husus şu. Bu polende Polen haricinde propolis içerir. Bakın mesela yine şu peteğin birine yakın çekim rica edeyim. Görüyorsunuz ki peteğimiz esmer. Ee, niçin bazı peteklerimiz bembeyaz olur da bazı peteklerimiz böyle esmer olur? Kıymetli arkadaşlar, arılar yavrularını bu gözelerde büyütürler. Her göze içerisine ana arı bir yumurta koyar. İşçi arılar onun içerisine arı sütü ve polen getirerek yavruyu büyütürler, beslerler. Ama bir yavru büyümesi için sadece beslenme yetmez, hijyen de gerekir. Arılar propolis denilen çok değerli bir ürünü de getirip her gözeyi ana arı yumurta atmadan önce her gözenin içerisini propolis ile sıvarlar. Bu da bir arı ürünü. Çok üstünde durmayacağım ama onunla ilgili de bilgi vereceğim. Ondan sonra da onun rengi biraz koyu. Arıya bakarken, arıcılık yaparken kovanın kenarlarında böyle e, mum gibi değil ama zifte benzer. Kahverengi zift gibi. Oraları sıvar, delikler onunla sıvar. E, gerekli yerlerde çıtaların kenarlarında, kovanın içerisinde bazı yere ince film, bazı yere biriktirir. Oraya koyar ki uygun zamanda kullanmak için. Biz de onu elimizdeki el demiri vasıtasıyla koparıp koparıp alırız. Tabii çok iyi para diyor. Çok da pahalı bir gıda. Bu da yine polen pahalı bir gıda. İşte tuzakla yakaladığımız polene göre bu polen daha faydalı. Yani şu gözelerde içerisi, gözenin içerisi yavru beslemek için propolis'e sıvamıştı. Sonra da onun içerisine getirdi. Poleni yerleştirdi. Biz o poleni alırken oradaki propolis polene yapıştı. Yani hem propolis hem de polen. İki tane faydalı e, arı ürününü beraber elde etmiş oluyoruz. Bunun içerisinde arı getirirken tabii e, çiçeğe vardığı zaman çiçek de sadece e, niyeti polen almak ama kelebek yumurtaları getiriyor. Tabiattaki birçok faydalı şey getiriyor. Kelebek yumurtaları normalde güve olur. Şu petekleri güvelendirir, petekleri yer, güveler. Ama her canlının yumurtası faydalı olduğu gibi elbette ki kelebek yumurtaları çok faydası, faydalı. Kelebek yumurtaları koca koca olmaz. Toz kadar, bizim görmediğimiz kadar olur ama şu polen içerisinde sayısız milyonlarca da kelebek yumurtası var. Ondan dolayı emeği zor olsa bile, böyle zorluk olsa bile Nedir? Ee, tuzakla yakalanan polene göre bu polenimiz biraz daha faydalı. Biraz yakın bir şekilde daha izleyeyim. Şimdi peteği dondurdum. Ee, balsız peteği kırdım masanın üzerine. Kırmada amacım şuydu. Şu satırlar oluşsun ki aşağı çıkan polenleri alabileyim diye, diye kırmıştım. Şimdi bunu e, tekrar buzluğa bırakacağım. E, olduktan sonra tabağımız. Bu çok katı hale gelecek. Yine bulaşmaz hale gelecek. E, ondan sonra e, bekletmeden miksere koyup çektiğimde bu toz gibi olacak. Bir bala, bala katıp bal içerisinde iyice karıştırdıktan sonra e, bunun bala sinmesini sağlayacağım. Ondan sonra da ayrıca bu yaptığım bal arı sütlü bal olacak. Yani biz sağımda e, haşmiş adını verdiğimiz, yerel, yöresel bir adıdır belki de haşmiş. Arıcıların çoğu haşmiş derler. Sırları tarakla açarız ve o bir yere sıyırız onları. O ballar böyle köpürlü olur. İçerisinde ne olur böyle mum kırıkları, işte arı sütleri olur. Bu pupaların sütleri ona bulaşır. E, arı sütlü böyle mum kırıkları olan bal, balın en faydalısı, en faydalı yeri. Görünüş çok faydalı olmasa da, güzel görünmese de, görseli güzel olmasa da çok faydalı bir bal. O bala katacağım bunu. Sonra hem içerisinde propolis bulunacak, hem arı sütü bulunacak, hem de polen bulunacak. Bir tarafta da ana maddesi çok faydalı bir bal. Üstelik balımız çok yüksek bir yaylaya koyduğumuz için, yüksek bir yaylada e, çiçek çeşitliliği fazla olduğu için balımız da apayrı kaliteli bir bal. Bal ile ilgili de bir iki cümle söyleyelim madem ki videoyu sonlandırmak üzereyiz. Hangi bal daha faydalı? İşte efendim çam balı, çiçek balı, birçok bal. Bakın en faydalı çiçeğin balı bile faydalı değil. Yani bir tarlaya gittiniz, ayçiçeği ektiniz, kanola ektiniz, mısır ektiniz, efendim yonca ektiniz. Ne kadar faydalı çiçek olursa olsun sade bir çiçekte alınan, üç çiçekte alınan bal reçel gibi, pekmez gibi bir şeydir. Çamda alınan bal çam balıdır. Oradaki böceklerin akıttığı ballar alır. Söğütteki bal söğüt balıdır. Yine söğütteki böceklerin terlemesi akan baldır. Zararlı değil, çok kötü bir şey değil ama bal diyeceğimiz şey şu olmalı. Ne kadar zengin çiçek varsa, yani çeşitlilik ne kadar zenginse bal o kadar faydalı. Çiçeklerin ebatı ne kadar küçükse, küçük çiçeklerse çeşit mecburen fazla olmak zorunda. Yani çok çok büyük çiçekler, diyelim ki ayçiçeği gibi çiçekler, yonca gibi yere gitti arı. Çok hızlı beslenir, hızlı hortumlar getirir, kovana doldurur. Ama küçük çiçeklere vardığı zaman az bal bulur. Arı bir defasında on çiçek yerine bin çiçeğe konar. İşte balın farkı burada.
Arı ne kadar zor elde ediyorsa, ne kadar az bal elde ediyorsa o kadar faydalı, o kadar kaliteli baldır. Tabii ki fiyatı da ona göre o kadar yüksek olur. Çiçek balı dediğimiz bal, yüksek yayla balı dünyanın en iyi balıdır. Anzer balı bu yüzden e, flora çok geniş olduğu için, çiçek çeşitliliği fazla olduğu için ülkemizin en pahalı, en faydalı balı Anzer balıdır. Bu arada e, ben videolarımda telefon numarası paylaşıyorum. E, birçok hususta da insanların soruları olduğunda emek harcayıp onları cevaplandırıyorum. E, yine burada telefonumu yazayım. sıfır beş yüz beş iki yüz kırk bir kırk iki yirmi. Belki çok zamanım olmaz ama eğer arayınca cevap veremezsem WhatsApp'ta yazıldığı zaman mutlaka sorulara cevap vermek isterim. Elimde gelen çok şey bilmem ben ama bildiğim bir tek cümleyi binlerce kişiye ulaştırmak öğretmen olduğum için vizyon, vizyonuma uygun ve ideolojime uygun bir olaydır. Bildiğim bir cümleyi binlerce kişiye dilimin döndüğü kadar, vakit ayırabildiğim kadar anlatırım. Saygılar, sevgiler diliyorum.